Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle keşkül tarifini paylaşacağım. Tenceremize nişastamızı, pirinç unumuzu, toz şekerimizi, sütümüzü ilave ediyoruz. Kısık ateşte çırpa çırpa koyulaşıncaya kadar pişiriyoruz. Bir adet yumurta sarımızı ilave ediyoruz. Tekrardan çırpmaya devam ediyoruz. Koyulaşan keşkülümüze Hindistan cevizimizi, badem unumuzu, toz antep fıstığımızı, vanilyamızı ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Damla sakızımızı ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Keşkülümüz pişti. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Keşkülümüzü kaselere paylaştırıyoruz. Keşkül tarifini şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Tam tarifini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim.